Sevgili arkadaşlarım merhaba. Bugün sizlere olaylar karşısında düşünürken biraz derinleşebilmekten söz edeceğim. Yaşamlarımızda hepimiz için bir takım acılar çektiğimiz, içinden çıkamadığımız, huzursuzluk ve mutsuzluk yaratan durumlarla karşı karşıya kalırız. Tekamül eden varlıklar olarak biz insanlar için bu durumlar kaçınılmazdır. Hepimiz bu durumlardan bir şeyler öğreniriz veya öğrenemeyiz. Öğrendiğimiz durumlar hepimiz için bir sonraki adımlarda kullanacağımız amaçlarımızdır. Eğer öğrenemezsek tekrar eden döngüler, durumlar ve bize bunları yaşatacak insanlarla karşı karşıya kalırız. Fakat yaşadığımız her olayı düşünüp değerlendirirken biraz derinleşebilir ve gerçekten bize verilen mesajı algılamaya çalışırsak o zaman aslında bize o ana kadar görünen çaresizlik içinde olmadığımızı anlamaya başlarız. Mesela ilişkilerimizi düzene sokma çabalarımız için de bunu yapmayı deneyelim. Gerçek anlamda o kişiyle olan ilişkimizi masaya yatırıp en başından sonuna kadar sonunda yaşadığımız acı verici durumdan sıyrılarak derin bir şekilde hangi alanlarda neler hissettiğimizi ve karşımızdakinin neler hissetmiş olabileceğini bir düşünelim. Ama yeniden yaşıyormuşçasına ilk günkü gibi coşkulu, istekli ve fedakarca yaklaştığımız o günlerden söz ediyorum. Acaba o anlarda bunları tam olarak neden böyle hissetmiştik? Gerçekten karşımızdaki kişiyle olan ilişkimiz çerçevesinde aşk için mi, dostluk için mi, o kişinin hayatına ait olabilmek için mi, yoksa belki de bir başkasında aradığımızı o kişide bulabildiğimiz için mi? Yani demek istiyorum ki belki çekirdek ailemizden, anne ve babamızdan tam olarak alamadığımız sevgiyi bir başkasında aradığımız için mi? Yoksa önceden çok sevdiğimiz birini kaybettikten sonra fiziksel veya ruhsal olarak şu anda karşımızdaki kişiyi onun yerine koymaya çalıştığımız için mi? Önce kendimizi bir konumlandıralım. Bunu dürüstçe kendimize ifade edebildiğimiz yerde çözüm kendiliğinden gözler önüne serilebilir ve çözüm adımlarına geçebiliriz. Aynı şeyi karşımızdakinin yerine koyarak yapabilirsek işte o zaman bu öylesine bir adım olur ki sizi sizin bile beklediğinizden daha ileri taşıyabilir. Derinleşmek aslında derinlere, yani detaylara inebilmek ve orada kazı çalışmaları yapabilmeye benzer. Bunu yapabilmenin birinci yolu mutlaka ama mutlaka önce kendimize dürüst olmaktan geçer. Daha sonra da karşımızdakini kafamızda yermek ya da kaybetmemek adına kendimize sevecen göstermeden objektif olarak onun ne hissetmiş olabileceğine odaklanmak gibi.
Hayatta bazen sonuçlara o kadar odaklı yaşıyoruz ki o sonuca ulaşana kadar geçirdiğimiz yolları hemen unutuveriyoruz. Halbuki dönüp bir bakabilirsek bu noktaya gelene kadar yolda karşılaştığımız ya da farkında olmadan düşünüp kaybettiklerimiz ve tabii ki öğrendiklerimiz. Bunların tamamı bize tüm yolun haritası ve bizi bu noktaya getiren sebeplerdir. Başarı detaylarda gizlidir değerli arkadaşlarım. Başarıdan kastım yalnızca yaptığınız iş değildir. Kendi yaşam yolculuğunuzda ne yapmış olursak olalım daima bizi ayakta tutan ve ileriye gidebilecek hamleyi yaptıran içimizde oluşturmamız gereken itici güçtür başarı. Sizlere buradan bir çağrıda bulunuyorum. Lütfen kendinize başkalarının veya işinize ayırdığınız zamandan daha fazlasını ayırın. Yaşamınızda düşünmek için, derinleşebilmek için tek başına olacağınız anlar yaratın. Ve lütfen biraz daha derin düşünün. Şunu sakın unutmayın. Bu yaşamdaki en büyük yatırım insanın kendine olan yatırımıdır. Gerisi tamamen bu yatırımın bize getirileridir. Sevgi ve farkındalıkla kalın, yıldızınız parlasın.